Selam arkadaşlar. Bunker görevlerine devam. Bakalım ne diyecek hemen.
These supplies have a Merryweather protection detail, but I'm sure nothing like that's ever stopped you before.
Aracımızı çağıralım diyecektim ama aradı.
I'm actually sure I checked. Take them out at the GPS point and drop the goods at the bunker.
Neyse, kapattıktan sonra şey yaparız. Evet, bu görevi de biliyorum arkadaşlar. Beni en zorlayan görevlerden bir tanesi. Askeri konvoy var. O askeri konvoyun arasından bir tane aracı çalıp geri bunker'a getireceğiz. Şimdi araçlar zırhlı. Neden zorluyor onu söyleyeyim. Yani 4-5 tane füze de patlıyor bir araç. Aracın bir tanesi. Ve bizim çalacağımız aracı da patlatamıyoruz. Yani içindeki şoförü öldürmemiz lazım. Ve aracı hani ondan çalıp getirmemiz lazım. O da araç zırhlı olduğu için kurşun işlemiyor, bir şey olmuyor. İşte onu devirmeye çalışıyorsun aracı ya da yönünü işte saptırıp bir şekilde hemen arabadan aşağı inip onu öldürmeniz gerekiyor. Yoksa hayatta bu görev olmuyor yani. Evet, biraz sinir ediyor beni o yüzden bu görev. Neyse, şöyle bir gidelim. Bakalım neredelermiş. Bir de Deluxo ya da Oppressor MK2 ile ilk başta mesela alıyorsunuz. Daha sonra işte o diğer getireceğimiz aracın içindeki adamı öldürürken bu araçlarla onu öldürmeniz mümkün değil. Yani bomba sallasan araba patlıyor. Machine gun alsan yine aynı şekilde aracı patlatıyor falan. Aracı bir değiştirmek gerekebilir. %100 değiştirmek gerekiyor yani. Bende de Ducon Det var. Hani bu free şu anda o araba. Full armorlamıştım ben onu. Onunla beraber bakalım. Savaşmayı deneyeceğim. Ama şimdilik Deluxo. Evet, geldik.
You there? Okay, they're almost on you. Stop the convoy and get the supplies back to the bunker.
Evet, konvoydaki arabaları patlat diyor. Evet, gördüğünüz gibi bakın patlamıyor. Bir kere de mümkün değil. Evet. Şu giden araç da bizim götüreceğimiz araç. Bu arada bize de füze falan geliyor yani burada. Helikopter var. Evet.
Devam. Bakın kaç oldu? Hala patlamadı. Ancak patlayabildi. Şöyle devam edeyim. Evet. Bunları patlatmazsanız diğer arabayı alırken size musallat olurlar. Ki zaten görev onu kabul etmiyor. Şimdi şu helikopterin işini de bitirdikten sonra biraz bir uğraşayım arabayla. Evet. Zaten gidiyor. Yani bir deneyeceğim burada. Deluxo'yla. Şimdi bir kere füze sıkmayla bu araba da patlamıyor tabii ki zırhlı olduğu için. Bak. Ya gördüğünüz gibi tanımıyor yani. Hop dur. Ya arkasından falan filan sıksanız da olmuyor. Hiçbir şekilde. Sadece onun sol ön camın olduğu yerden kurşun sıkarsan bu ölüyor. Yoksa Feriştah gelse bu arabayı alamaz. Ya patlatırsın. Zaten patlayınca otomatikman görev iptal olmuş oluyor. Gibi gibi. Bir bununla yetişeyim, arkasından bir daha deneyeyim. Olmazsa artık Dük'ü çağıracağım. Allah'tan fazla süratli gitmiyor diğer araba. Yoksa şimdi kaçırmıştık gibi bir şey olurdu. Şimdi bir tane sıkayım bak. Deneyeyim yani sıkmayı. Bir daha şöyle bir deneyeyim de. Ya durduramıyorsunuz yani. Dursanı bile hani aşağı inip sıkmanız lazım. Bu araçtan çünkü aracın içinden sıkamıyorsunuz. Deluxo'dan mesela opresörden falan. O yüzden yani başka bir araca ihtiyacımız var aslında. Hani böyle yanına gelip silahınızı açıp camdan indirmeniz lazım. Bakın uğraşıyorum uğraşıyorum olmuyor. Biraz uzaklaşmayı deneyeyim. Bir bakalım nereye gidecek. Buradan gidiyor. Aynen. Yani biraz uzaklaşıp önüne geçmeyi deniyorum. Olmuyor çünkü uzaklaştıktan sonra bir ineceğim bakalım bir sıkmayı deneyeceğim. Yok abi işlemiyor, görüyor musun? Yani yok yani. Hani cam bile kırılmıyor.
Devam. Ya bu Dük'le ben bu görevi daha önce yaptım. Tabii ki başarılı oldum. Ama onunla da çok uğraşıyorsunuz. Yani yine kolay olmuyor. Araba yerinden kıpırdatamıyoruz ya. Sanırım dediğim gibi beni en zorlayan görevi bu. Hani belki başka arkadaşlar daha kolay yapıyorlardır ama ben şu anda sadece hani Deliksoy'la bu işi yapabilecek miyim deniyorum. Daha da olmazsa artık diğer aracımı çağırıp onunla beraber deneyeceğim. Evet, tekrar bir daha bir deneyeyim. Bakın hani o kırmızı nokta bile çıkmıyor. Araç çünkü zırhlı. Geçemiyorsunuz yani. Peşini bırakmak yok. Bizde yılmak yok aga. Ya alacağız ya alacağız bu arabayı. Ha, biraz sarsılsaydım be abi be. Bak ben kalıyorum resmen, adam gidiyor yani. Vallahi inanılmaz sinir oldum ya. Yok abi, dinlemiyor araba, fena yani. Bir füze göndereyim. Altından geçti. Bakın hani öyle bir vurmayla falan patlamıyor. Ama araba durmuyor da yani, hani öyle füze atsanız da dursa keşke, tamam. Evet. Yok abi. Bana mısın demiyor. Hadi bakalım. Yani yarıp geçiyor. Bu iş böyle olmayacak. Biz diğer aracımızı çağıralım. Gönder abicim. Hemen mekaniği arıyorsunuz. Garajınızda var olan istediğiniz arabayı çağırabiliyorsunuz bu arada. Küçük küçük de bilgiler vereyim.
What you need, boss? Some wheels? I can bring them round.
Neredeydi? Değil. Evet.
It's on the way. All right, I'll get back to work.
Geldi. Ya şu araba benim ne kahrımı çekti biliyor musunuz? <laughs> Ne görevler yaptım şununla. Evet, bu da savaş aracı. Bayağı zırhladım ben bunu. Bununla birlikte durdurabileceğime eminim. Kolay olmayacak ama durduracağıma eminim. Delikso'da biraz hayal kurduk tabii. Evet. Bu full modifiyeli bir araba. Hadi bakalım oğlum. Şöyle bir başlayalım. Şöyle bir hareket et ya. Evet. Bakın nasıl zorluyor onu şu anda. Ya her zaman uçan araba gördüğünüz gibi kâr etmiyor. Al bakalım şimdi sen bittin oğlum. Ben sana diyeyim. Olay bu. Bir dakika falan sürdü mü bilmiyorum. Evet, teşekkür ederiz. Aha yadigar ya. Şimdi bunlar sıkıyor ama aracım zırhlı, bana çok işlemiyor. Tapa gaz, bunker'a geri dönelim bakalım. Biraz da siz benim elimden almaya çalışın. <clears throat> Muhakkak garajınızda bulunması gereken bir araba. Dük. Alın arkadaşlar. Zaten free şu anda. Ücretsiz. Normalde 700 bin, 650 bin dolar mı neydi? Ama şu anda ücretsiz veriyor bunu. Ücretsizken garajınıza alın, koyun, dursun. Ve ondan sonra onu otoshoplarda biliyorsunuz gidip modifiye etmeniz lazım. Yani armorunu, motorunu falan fullleyin. Çünkü size kesinlikle lazım olacak bir araç. Evet, sıkmalarına rağmen işlemiyor gördüğünüz gibi. Oğlum biz füze attık, bu arabaya bir şey olmadı. Siz ne ayaksınız yani? Evet. Arayı da açtık ama tosladık.
Bir daha geldi. Ya bu araba gerçekten yarıp geçiyor. Böyle affı yok. O yönden iyiymiş. Sanırım zaten shop'ta vardı bu. Yani internete girip araba alınan yerde sanırım bu arabadan da vardı diye hatırlıyorum. Bu ekstra zırhlı ama. Ya adam gibi sürün işte kardeşim ya. Tepeme tepeme sürüyorsun yani, ondan sonra korna basıyorsun falan. Valla video çok iyi oldu. Kesemedim bile, hızlandıramadım bile bazı yerleri. Şimdi bu polis arabasını hani patlatabilirsiniz ama bir de polislerle uğraşırsınız. Ekstra veriyor. Ama ben patlatmayacağım. Hiç gerek yok çünkü bir şeye yaradığı da yok yani. Evet, devam ediyoruz. Az kaldı zaten. Geçelim. Sağdan, soldan, aradan, alttan, üstten yardırıyoruz yani. Evet, arkamızda önümüzde de çok kimse kalmadı. Bunker'a da geldik. Bu görev de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım videolarımdan keyif alıyorsunuzdur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olursanız canınızı yerim. Teşekkür ederim.